Kara. Pis, pis, pis. Evet, yola çıktık. Yaklaşık bin beş yüz kilometre yolumuz var. Şu anda Hozat rampalarını çıkıyoruz. Oradan Tunceli'ye ineceğiz. Tın tın böyle yoldaşla, Ezo'yla çocuklar arkadan geliyor. Gerçekten yol zorlu. Ne oldu Kara? Of. Hava da fena kapattı. Ne oldu oğlum? Ne ne?
Hmm.
Güve.
Afiyet olsun. Minnoşlar.
Güve.
Hı?
Güve perdede.
Güve değil, bir şey olmaz o.
Üzerinde.
Oğlum güve değil o, kelebek. Tak güveye. Nasıl geçiyor yolculuk?
Hmm.
He?
Korkunç.
<laughs> Korkunç. <laughs> Niye?
Kelebekten korkuyorum.
Merhaba.
Hmm. Siz ne yapıyorsunuz orada?
Abi arabada yok ama abi. Abi arabada yer var mı abi?
<laughs> Var var, merak etme.
Ben de geleyim mi abi? Beni de alır mısınız abi?
Evet, biz şu an neredeyiz?
Biz Elazığ'ı geçtik.
Elazığ'dan Elazığ'dan çıktık.
Malatya yolundayız.
Malatya yolundayız.
Evet.
Aa, Elazığ'dayız merkez.
Hayır, Elazığ'dan çıktık.
Konya yolundayız.
Malatya yolundayız.
Konya yolundayız.
<laughs> Konya.
Konya.
<laughs> Abi yok, Elazığ'dan çıktık. Şu anda Malatya yolundayız. Sağda hemen petrolde durduk. Saatimiz kaç? Bakalım.
Ya dokuz buçuk herhalde.
Saat on buçuk.
Hmm.
Saat on buçuk.
Ama daha yolculuğa devam ediyoruz değil mi?
Devam edeceğiz. Acıktık ama biraz bir şeyler yiyelim dedik.
Anneciğim bak bir saat sonra Ayvalık'tayız. Malatya'dan sonra Ayvalık.
Tabi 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 canım tabi.
Ne?
Öyle diyor.
Tabi.
Elazığ'ın ışıklarını görmüş.
Anne şaka yapıyorsun.
Diyor ki aa Ayvalık'ı gördüm diyor, <laughs> geldik.
<laughs>
Sen şeyi bilmiyorsun. Tunceli'de seni bekliyorduk ya.
Hmm.
Orada durduk çıkmışlar. Aa Ayvalık'a geldik diyor.
Tabi canım tabi, ne demez.
Tabii tabii.
Bir şeyler yedikten sonra yola tekrar devam edeceğiz. Gece gideceğiz bayağı. Yoldaşta bayağı sıkıntı oldu.
Bence bire kadar gideriz biz.
Fren, fren, frenlerimizde biraz sıkıntı oldu. O da e, alttaki aks bağlantıları gresleniyor ya, o gres aktı. Bayağı bir eridi. E, rampa aşağı çok indik. Pülümür'den gitmedik. Pülümür'den gitseydik vapura binerdik. Arabalı vapura. Ama e, Ezgi Hanım'ın biraz o
Kendinize geldiniz biraz. Hayır.
Çok geldim.
konuda korkusu vardı. Biz de dedik ki madem öyle dolaşalım.
İyisin. Ya şey yap, burada yat istiyorsan.
Tabii bu bize iki yüz iki yüz elli kilometreye mal oldu ama olsun.
Yo, arabanın arkasında yatarım.
Sağlık olsun.
Şöyle.
Evet. Neredeyiz? Kayseri'ye otuz kilometre var. otuz kilometre kala durduk. Sabah saatleri bir şeyler yiyelim. Hem de bir yoldaşım bir yağına suyuna baktım, söktüm. İçeriden kabini de söktüm baktım. Herhangi yağda bir eksiltmemiz yok. Suyumuz da iyi. Bakalım böyle ufak ufak devam edeceğiz. Oh, sıcak. Hava gerçekten sıcak sabah saatleri olmasına rağmen. Suyumuz da bitti. Suyumuzu da dolduralım. Oo, kolay gelsin.
Mersi.
Ne kikir diyorsunuz lan?
Ay.
He?
Bunlar kikirdemeye programlanmış.
Kikirlemeye programı.
<laughs> Allah ben cicime bırakalım değilim ben kapı.
Oh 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 oh. Karabey. Ulan ne işler açtın başımıza?
Sakinlemiş.
He?
Nabi. Nabi.
İz kalır mı?
Biraz kalır. Evet, dün karayı karavana getirirken evden karavana, karavana bıraktım.
Elinden kaçırdın.
Bırakır bırakmaz kapıdan atladı, kaçtı. Bir müddet peşinden kovaladık. Ee, sonunda bir arabanın altında Ezgi yakaladı ama onun boynu çok kötü olmuş.
Heh, ver onu bana. Uf etti beni.
He, boynunu çok kötü tırmaladı.
Yazık karaya ay anneye.
Tabii o da panik oldu aslında.
Korktu korktu.
Korktu.
Çok korktu dün.
Oh. Kaç derece içerisi? yirmi, yirmi altı.
İyi şu an yirmi beş yirmi altı.
yirmi beş nokta dokuz derece.
Ha, yirmi altı derece.
Hı.
İyi güzel, kahvaltımızı yapacağız.
Heh.
Sonra yola devam edeceğiz. Bakalım artık nereye kadar gideceğiz.
İşte sıcak çok bastırmadan gidebileceğimiz kadar gidelim.
Tabii sıcak çok olunca duracağız.
Anne.
Mecbur.
Hı.
Ben şimdi yola çıkınca babayla durmak istiyorum.
Karavanda mı? Yok babacığım, olmaz.
Olmaz anneciğim, biliyorsun.
Yasak, karavanda duramaz. Karavanda duramaz.
Hmm.
Konuştuk bunu.
Evet doğru.
Tamam.
Konuştuk.
Heh.
Konuştuk. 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 Ara.
Nereye gidiyor? Ha, gitsin oraya, bir şey olmaz, bir şey
Dün akşam da oraya
Bırak bırak oraya gitsin.
olmaz. He. Tuvaleti orada da.
Bak bak uyanağa bak uyanağa. Bak oradan camdan kaçacak bak.
Oradan geçebiliyorum. Ben de oradan geçebiliyorum.
Hayırdır? He?
Hadi geçin oturun siz.
Heh. Zor gerçekten bu mevsimde dışarı çıkmak, e, araçla seyahat etmek gerçekten zor. Hele ki bizim gibi e, yaşını almış aracınız varsa, yani e, yoldaş tabii ki biliyorsunuz Peugeot J dokuzlar <laughs> rampada bayılmasıyla, hararet yapmasıyla ünlüdür. Ama e, dilinden anladığınız zaman, e, ne zaman gaza basıp ne zaman gaza basmayacağınızı anladığınız zaman, rampaları tam ayarladığınız zaman herhangi bir sıkıntı olmuyor. Buraya gelene kadar bir sıkıntı yaşamadık. Bakalım artık yola devam edeceğiz. Ne kadar kalmış?
yedi yüz elli kilometre, sekiz saat otuz bir dakika.
Hadi ya.
Evet, sekiz saat var diyor.
Evet, şu anda otobandayız. Ankara'ya ne kadar kalmış? Ankara'ya az kaldı ya.
Evet, haritadan bir bakalım.
Ankara, Ankara, Ankara tarafından yüz kilometre var. Ne kadarmış? yedi yüz, yedi yüz kilometre, yedi yüz elli kilometremiz daha varmış. Otobana girdik.
Aslında bir şey söyleyeceğim.
Biraz durduk. Dinlendik. Bir elim, bir üstümüzü başımızı değiştirelim. Çok sıcak ya.
Aslında baba bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten çok sıcak.
Niye rotayı takip etmiyoruz?
Rotayı takip etmiyoruz diye şimdi biz araya dinlenme tesisine girdik ki ondan öyle.
Ha, normalde takip ediyoruz. Arama
Normalde takip ediyoruz tabii.
normalde takip ediyoruz. Aslında ben gerçekten rotayı izlemek istiyorum.
Sıcak.
Baba ben gerçekten Baba ben gerçekten rotayı izlemek istiyorum.
Bizimkiler nereye gitti acaba, bir bakalım. Onu ben alabilir miyim?
Tamam peki ya. Bizimkiler gidecek sanırım. Sesini duydum.
Oğlum bizi almadım. Bizi bırakıp giderler mi hiç?
Hazırlanıyorlar. Motor sesi, sesini duydum bir.
Aynen, araba bir yerlere gitti. Ama nereye gitti? Burası da bayağı büyükmüş ya.
Saat saat on altı sekiz.
Neydi? Niğde Ankara otoyolu.
Baba saat on altı sekiz.
Niğde Ankara otobanı. Ha, oraya gölgeye çekmişler.
Baba gölgeler misin?
Ne o, gölgeye kaçmışsınız?
Ya çok sıcak oldu arabanın içi, baksana
He?
Bak.
kaynıyor.
Çok sık.
Abi işte burası gölge biraz.
Şey yapalım, çıkalım birazdan yola.
E çıkarız ya.
Ben burada oturacağım.
Tabii ki hayır.
Orada olmaz. Orası çok tehlikeli.
Arkada.
Hayır.
Bakarız.
Kaz, çocuk nasıl yapalım?
Bakarız. Dur bakalım.
Ben arabada oturacağım.
Kalabalık bayağı ya.
Yaz tatili herkes gözüme.
Evet, şimdi neredeyiz? Seferihisar'a bir on kilometre kala durduk. Bak şimdi çok güzel bir ortam yaptık. Çocuklar parkta oynuyor. Çayımızı demliyoruz.
Pencere, pencere muhtarı mı olur?
Ha?
Pencere muhtarı.
Pencere muhtarı şeye geçmiş.
Koltuğa
Koltuğa geçmiş. <laughs> Şimdi radyatörü havalandıralım.
neye dikkat edin.
Fazlası var.
Emin misin?
İyice bir soğusun, ondan sonra tekrar bak.
Fazladan da fazlası gibi geldi bana.
Yok yok, çok doluydu demek ki. Radyatörün Ezgi Hanım arkadan bağırıyor. Selektör yapıyor. Yoldaş su kaçırıyor, yoldaş su kaçırıyor diye. Ya baya geldik ya. He? Hallere bak.
<laughs> yirmi dört saat oldu.
Abi bir gün oldu. İkinci gün, ikinci.
Şu an bir, birinci günü bitirdik.
Biz birinci günü bitirdik şu an ya. Bak şimdi. Şimdi daha
Dün, dün beş buçukta çıktık biz yola Ovacık'ta.
Ovacık'tan beş buçukta çıktık dün.
Evet. Çünkü tam çıkarken ben resim çekmiştim.
Sen tutarsan ben şey yapayım.
Ver hayatım.
Şimdi sefer...
Görmüyorum bu arada.
Bak böyle tutuyorsun, aşağı tutma. Dik tut. Ha.
Görmüyorum. <laughs> Çift görüyorum şu an.
Alayım istiyorsan şeyse.
Yok yok tamam.
Evet. Şimdi Sivrihisar, Sivrihisar. Sivrihisar'a bir on kilometre var. Sonra Eskişehir'e devam edeceğiz.
Eskişehir.
Eskişehir'den sonra Bozüyük. Bozüyük'ten İnegöl.
Köfte ısmarlarsın.
<laughs> Ne ısmarlıyorum?
Köfte.
Ya ne güzel köfte yaparım ben yoldaşta sana. <laughs>
Çok cimri adam bu benim kocam.
Ya hayır, cimrilikten değil, biz karavancıyız ya. Kampçı adamız, bizim ne işimiz var restoranda?
Tam da İnegöl'deyken insan İnegöl köfte ısmarlar.
O, o ben sana alır yaparım İnegöl köfte, boş ver. Yani Bursa'da İnegöl köfte mi ısmarlayacağım?
Bilmiyorum artık. Ben artık hevesim kaçtı.
Bilmiyorum, çok çok söyledin. Yok yok, merak etme, ısmarlarım.
Yok kaçtı, hevesim kaçtı. Değil mi?
Bursa'dan sonra da Kara, Karacabey, Karacabey'den Susurluk, sonra e, Balıkesir'in üstünden geçeceğiz.
Oradan sallanacağız. Evet. İlçelerden gideceğiz yani.
Balıkesir'in İvrindi, Havran, Burhaniye, Gömeç, Ayvalık.
Aa bak Havran'ı da görmüş olacağız böylelikle.
Tabii oraları da ilçeleri de görmüş olacağız geçerken.
İyi.
Yani toplamda şu anda beş yüz otuz kilometre yolumuz kaldı.
Su kaynıyor canım.
Su kaynıyor. Hemen kapatalım, o demlensin biraz.
Bak da ama şey gece geçeriz herhalde. Burada dinlenip yola devam edersek Havran'ı falan gece görürüz.
Ee, yani beş yüz otuz kilometre daha gidemeyiz. Yani şu an bu durumda gidemeyiz artık.
Ya tek seferde şu an gidemeyiz. Burada dinlenirsek ama gideriz.
Burada dinlenirsek sabaha karşı sabaha kadar sürmemiz lazım. beş yüz otuz kilometre az değil.
Tamam hayatım anladım da biraz uyursak
He.
atıyorum kısa bir iki mola verip o yolu bitiririz. Onu diyorum ben.
Zaten halihazırda bugün beş yüz küsür kilometre yol yaptık.
O kadarcık mı?
Vallahi yani
Bu arada biz yeni bir arkadaş edindik.
Gözümün önünden ayrılmayın lütfen.
evet, parkta oynuyorsunuz, çok şey yapmayın.
Tamam tamam.
La, e, Lavincim, o gemi gibi bir şeye sakın ama sakın bin.
Aa, hayır. Hasan üstü asla.
Asla.
O düşer müşer.
Sakın.
Hasan'ı
Yani tek seferde gidemeyiz.
Neyse bakarız hele bir dinleyelim. Çayımızı içelim de.
Yorulduk yorulduk, çok yorulduk.
Yorulduk.
Yoldaş da yoruldu.
Belim ağrıyor.
Gene iyi vallahi, yani yolda çok hararet hararet yapan araba vardı, gördün mü?
Ben senin gördüm de ben bekliyordum her an senin sağa çekmeni. Öğlen sıcağında.
<laughs> Yoldaş bir ya. Gider gider.
Maşallah de.
Maşallah maşallah. Gider. Bin küsür kilometreyi geldik tek sefer tek nefeste. Tık demedik daha. Ne var yemekte? Simit.
Ve narin.
Ee, Ezgi Hanım'ın teyzesi bize simit ısmarladı. Sağ olsun, ben çok cimriyim ya, öyle diyorlar. <laughs>
Ay sinir oldum. Otobana girmeden.
Otobana girmeden ne oldu ne oldu, ver ver bana ver. Bak şimdi bak muhabbete bak. Otobana otobana girdik biz. Ee, neydi otobanla?
Girmeden girmeden.
Gir, ha, yok girmeden duracağımı zannettiniz siz.
Ya el insaf, o kadar yol gitmişiz dört saat araba.
He.
Gözüm sağ.
Durmadım durmadım diye bana laf ediyor.
Acaba merak ediyorum hangisine girecek? Yok anam girmedi hiçbirine ya. Otobana da sürükledin bizi o halimizle.
Aynen, otobanın girişindeki şey de kapalıydı, işletme. Sonra aşağı vermişlerdi ama.
Otobana, otobana gelmeden bir ışıkta durduk biz. Sağda bir yer vardı. Çok güzel kamelyalar. Gözüm <laughs> orada kaldı.
Ama bir şey diyeceğim bak şimdi, daha güzel bir yere gelmedik mi?
Tamam burası güzel. Buraya bir şey demiyorum da.
Bak çocuklar parkta oynuyor.
Arkadaş. İmanımız <laughs> gevredi.
İmanımız gevredi. E normal canım, o kadar olacak artık.
Sular ısınmış.
Yol, yol, yol bu. Olacak o kadar artık. Yapacak bir şey yok.
Yok anam sen çok insafsızsın.
Sen çok insafsızsın.
Ben de bir daha seninle yola çıkmam.
<laughs> Gerçekten mi? <laughs> Tövbe sen de bir daha yola çıkmam diyor.
Hiç demiyor arabada bunların suyu var mı yok mu?
Niye ya? E, telefon diye bir şey var, ararsın dersin ki bizim.
<laughs> Çekmiyor çekmiyor.
Bizim ha.
Ben sana WhatsApp'tan da mesaj attım, geç düştü.
Çekmiyor, çekmiyor.
Çekmedi telefon. Ben de biliyorum <laughs> telefonu.
Ben de kaptırdım gidiyorum.
Ana piştik arabanın içinde. Üf öyle sıcağını soktu bizi otobana.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Ay dırmık yerlerim acıyor. Oy, oturdum.
Evet, her yer darmaduman. Malum çocuklar.
Ya mümkünatı yok öyle kaldıramaz. Böyle yani beğeniyorum. Hem yine de şey benim acıyor.
Oradalar, oradalar.
Görüyorsun değil mi? Burada şey var tam.
Ha.
Görmüyor.
İyice yorulsunlar da yatarlar.
Yatarlar zaten. Altları da giydirelim de bu sefer üşümesin.
Evet.
Öteki de.